Nereden geliyorsunuz?
Ben Malatya ilk gün geldim Malatya'dan. Eşimle beni enkazdan uzun saatler kaldıktan sonra çıkardılar. Hastanenizden Allah razı olsun. Milletimizden Allah razı olsun. Doktorumuzdan, hemşiresinden, bakısından yani onların sayesinde bakın ayaklarımı oynatabiliyorum.
Maşallah.
Sağ olsunlar çocuklarım da oradaydı. Durumları iyi değilmiş. Onlar da getirmişler, bir alt katta yerleştirmişler.
Hmm, maşallah.
Onlar da ilgileniyorlar. Yani bilmiyorum sizlerin haklarınızı nasıl öderiz? Nasıl yaparız?
Bizim görev, görevimiz bu ya.
Görevden ayrı bir şey bu efendim. Gelen giden herkese bakıyoruz. Yani sırf görev olarak görülecek bir şey değil. Milletimizi, devletimizi başımızdan eksik etmesin kimse.
Allah yardımcınız olsun. Tekrar büyük geçmiş olsun.
Allah sizleri büyüklerinizi başımızdan eksik etmesin.
Yine bir ihtiyaç falan olursa mutlaka haberimiz olsun.
Her türlü ihtiyacımızı karşılıyorlar.
Tamam. Başhekimimizle görüşüyoruz devamlı. Bir şey ihtiyacınız olursa biz buradayız yani.
Hiçbir ihtiyacımız yok.
İnşallah. Allah Türkiye hep korusun.